Bu dersimizde ilk kültür merkezlerinde devam ediyoruz. Mısır medeniyetini sizlerle beraber işleyeceğiz. Mısır, Afrika'nın kuzeydoğusunda Nil Nehri çevresinde kurulmuş olan bir medeniyettir. Tarım, Mısır halkının en önemli geçim kaynağıydı. Nil Nehri'nin taşma zamanlarını hesaplamak amacıyla güneş takvimi geliştiren Mısırlılar, taşkın sonrası tarla sınırlarını yeniden düzenlemek amacıyla yaptıkları çalışmalarla matematik ve geometrinin gelişmesine katkı sunmuştur. Etrafının çöl ve denizlerle çevrili olması, diğer medeniyetlerle etkileşimini azaltarak kendine özgü ve uzun ömürlü bir medeniyet olmasını sağlamıştır. Kendilerine özgü hieroglif adı verilen yazıyı kullanılan Mısırlılar, tıp ve eczacılıkta da önemli gelişmeler kaydetmiştir. Mısırlıların Hititlerle yapmış olduğu Kadeş Anlaşması, tarihte bilinen ilk yazılı anlaşmadır. Akdeniz medeniyetleri. Akdeniz çevresinde kurulmuş Fenike, İonya, Lidya, Yunan ve Roma gibi medeniyetlerden oluşmaktadır. Bu medeniyetlerin çoğu tarım alanlarının az olmasından dolayı deniz ticaretine yönelmiş ve koloniler kurmuştur. İnka medeniyeti. Büyük Okyanus'a paralel uzanan Ant Dağları üzerinde yaşamış olan İnkalar 12. ve 16. yüzyılda kurulduğu bölge bugünkü Peru, Şili, Ekvator, Bolivya gibi ülkelerin sınırları içerisinde yer almaktadır. İnkalar ekvator çevresinde kurulduğundan dolayı, sıcaklık ve nemin fazla olmasından dolayı şehir ve kaleleri Ant Dağları'nın yüksek kesimlerini inşa etmiştir. İnkaların temel geçim kaynağı tarımdır. Özellikle patates tarımı yapmışlardır. İnkalar güneşin hareketlerini izlemede uzmanlaşmış ve güneş saatini yapmışlardır. Aztek medeniyeti. Aztekler 15 ve 16. yüzyılda ana yurtları olan Kuzey Meksika'dan gelerek Meksika'nın orta ve güney kesimlerinde medeniyet kurmuştur. Aztekler 16. yüzyılda İspanyollar tarafından ortadan kaldırılmıştır. Tarımda oldukça gelişmiş olan Aztekler, sulama ve bataklık kurutma yöntemleri sayesinde güçlü bir medeniyet haline gelmiştir.
Maya medeniyeti. Orta Amerika'nın Yucatan Yarımadası'ndaki verimli topraklar ile su kaynakları çevresinde kurulmuştur. Etkileyici tapınaklar, saraylar ve piramitler kuran Mayalar, mimari ve sanatta gelişmiş bir medeniyettir. Hint medeniyeti. Güney Asya'da yer alan Hint Yarımadası, dünyanın en eski medeniyetlerden birine ev sahipliğini yapmaktadır. İndus ve Ganj nehirleri çevresinde kurulmuş olan bu medeniyet, tarım kültürü açısından ciddi bir potansiyele sahiptir. En önemli ekonomik faaliyetin tarım olduğu Hindistan, aynı zamanda baharat yolunun başlangıcında bulunmaktaydı. Birçok dine ev sahipliği yapan bu medeniyette halk, kast sistemi adı verilen sınıflara ayrılmıştır. Bahsedilen sistemin Hint toplumunda millet olma bilincini engellediğini söylemek mümkündür. Çin medeniyeti. Sarıırmak ve Gökırmak nehirleri arasındaki verimli topraklarda kurulmuş olan bu medeniyet, dünyanın en eski uygarlıkları arasında yer almaktadır. Ekonominin daha çok tarıma dayalı olduğu Çin'de ipek böcekçiliği ve ipek üretimi, İpek yolunun ortaya çıkmasına ve ticaretin gelişmesine katkı sağlamıştır. Ayrıca bu medeniyet, barut, matbaa, mürekkep, pusula, kağıt gibi insanlık tarihine yön veren birçok buluşun ortaya çıkmasında etkili olmuştur. Heykelcilik, çinicilik, ipekli dokuma ve mimaride son derece gelişmiş olan Çinliler, dünyanın en uzun savunma duvarı olan Çin Seddi'ni inşa ederek kültürel mirasa ciddi bir katkıda bulunmuştur. Haritada numaralanmış alanlarda ortaya çıkan ilk kültür merkezlerinde yazınız diye bir sorumuz var gençler. Bu sorumuza bakıyoruz. 1 numara Mezopotamya medeniyetini gösteriyor. 2 numara Mısır medeniyetini. 3 numara Aztek medeniyetleri. 4 numara Hint medeniyeti. 5 numara Çin medeniyetini. 6 numara Aztek medeniyeti. 7 numara Maya medeniyeti. 8 numara İnka medeniyetini göstermektedir. Haritalardaki ilk yerleşim alanları ile bu alanlarda görülen ilk kültür merkezlerinin ortaya çıkmasında etkili olan faktörler nelerdir diye bir sorumuz var. Bu faktörler ilk medeniyetlerin kurulmasında elverişli iklim şartları, su kaynakları, verimli tarım toprakları gibi faktörler etkili olmuştur.
Numaralandırılmış şekilde gösterilen kültür merkezlerinden hangisi diğerlerine göre daha önce ortaya çıkmıştır? Burada kurulan medeniyet dünya kültür mirasına ne gibi katkılar sunmuştur? Mezopotamya medeniyetlerinden biri olan Sümerler bilinen en eski medeniyettir. Sümerlerin insanlığa bırakmış olduğu en önemli miras yazının bulunmasıdır. Numaralandırılmış merkezlerde yer alan medeniyetlerden hangisi deniz ticaretine yönelmiştir? Bunda etkili olan coğrafi faktör nedir? Tabii Akdeniz Havzası çevresinde kurulan Fenike, İonya, Lidya, Yunan ve Roma gibi medeniyetlerin çoğu tarım alanlarının az olmasından dolayı deniz ticaretine yönelmiştir. Numaralandırılan kültür merkezlerinden hangilerinin diğerleriyle etkileşimi daha az olmuştur? Bunda etkili olan coğrafi faktör nelerdir? Tabi burada 2 numarayla gösterilen Mısır medeniyetinin etrafının çöl ve denizlerle çevrili olması, diğer milletlerle etkileşimini azaltarak kendine özgü ve uzun ömürlü olmasını sağlamıştır. Yerleşmelerin dağların yüksek kesimlerinde yer aldığı kültür merkezini ve bunda etkili olan nedeni belirtiniz. Tabii ki 8 numarayla gösterilen İnka medeniyeti, ekvator ve çevresinde kurulduğundan dolayı şehir ve kalelerini yağış ve sıcaklığın az olduğu daha güvenli olan Ant Dağları'nın yüksek kesimlerini inşa etmişlerdir. 4 ve 5 numarayla gösterilen kültür merkezlerinde ortaya çıkan medeniyet, dünya kültür mirasına ne gibi katkılar sunmuştur? 4 numaralı bölgede kurulan Hint medeniyeti mimari ve tarım alanında, 5 numaralı bölgede kurulan Çin medeniyeti ise barut, matbaa, mürekkep, pusula, kağıt, heykelcilik, çinicilik, ipekli dokuma alanında dünya kültür mirasında katkı sunmuştur. Evet gençler, bir ÖSYM sorumuz var. Bu soruyu çözdükten sonra bu dersimiz burada sona erecek. Sorumuza geçiyorum. Aşağıdaki haritada ilk yerleşmelerin ve kültür merkezlerinin kurulduğu başlıca yerler gösterilmiştir. Buna göre bu uygarlıkların kurulduğu yerlerin ortak özelliği aşağıdakilerden hangisidir? A. Verimli tarım alanları ve su kaynaklarının olması. B. Okyanus kıyısında yer alması. C. Zengin orman örtüsüne kaplı olması. D. Sıcaklık ve yağışın fazla olması. E. Yer şekillerinin dağlık ve engebeli olması. Tabi burada cevabımız A şıkkı. Çünkü ilk yerleşmeler genellikle ne yapıyor? Verimli tarım alanları, su kaynakları ve iklim şartlarının uygun olduğu yerlerde kuruluyordu. Bundan dolayı cevabımız A şıkkı. Dersimi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.